Evet, herkese merhabalar. Bugün yanımda Mehmet Ali var ve kanalımızın ismi de değişti ve bu salak Mehmet Ali. Şaka şaka.
Asıl bu.
<laughs> Şaka şaka.
Asıl bu.
Bu bizim Minecraft'ta düşkün, bağımlılık içeren Minecraft'ta oynayan ve Minecraft oynayacağız. Benim Notch'un evi patlatmıştı. Bir tane Notch olalım. Notch. Yok yok, Notch olmayalım.
Ne?
Arkadaşlar ben şu anda bu videoyu durduramam. İnterneti açacağız. İnterneti açıp bir beğendiğimiz skinin adını alıp bu Minecraft'ta yazacağız ve skinimiz ortaya çıkacak. Skinlere bakalım bir.
Tabi öyle küfürlü küfürlü skin anlamayın. Minecraft skin.
Minecraft
Skin adı.
skin. Skin lan onu. Bunu bakalım. Skindex.
Skin adı.
Aşağıya in. Bu ne lan, tavuk. Tavuk lan resmen bu. Benim beğendiğim bir skin vardı ya. Aha, Nick.
Nick mi?
He, Nick.
Bence uzun saçlı olsun.
Yok lan, yürü git.
Uzun saçlı daha güzel bence.
Nick iyi. Ve Minecraft'ta yazıyoruz Nick, Nick diye. Ve play diyoruz. Ve 1.7.2 play deyip başlıyoruz.
Evet.
Mojang'ın Minecraft'ı. Evet, oynuyorlar şu anda.
Hangisi? He bu.
Notch'un
Notch'un dünyası mı? Tamam.
denemeler bu dünyada yapılacak bir baksana.
Bunu silecektim ya. Silecektim ben.
Sen Minecraft sil. Dur lan.
Onu başka amaçla kullandım.
Notch'un dünyasını bulacağız.
Ya orada ya.
Ama lan. Allah.
Lan.
Notch.
Un dünyası. Tamam.
Notch'un dünyası açılıyor ve evimiz bu.
Lan bu ne? Oğlum sen bizi nereye çıkarttın Allah?
Ev olmuş.
Bunu mu?
Dur lan dur. <laughs> Bu ne lan, bu nasıl diyor?
Öldürürüm lan.
Ulan bu ne be?
Ana bana niye fırlatıyorsun? Eşşoğlu eşek. Lan bu tipe bak lan. Bu tipe bak. Salak herif.
Nick dedik, Nick. Nick dedik.
Nick dedik, bu çıktı. Bak. Bu Minecraft'ı bir kapatabilir miyiz?
Tamam.
Oyundan çık ve yeni Minecraft aç. Şimdi Spider-Man olacağız.
Ben aslında Superman de oldum ama Superman pek olmadı. Tabii süper kahramanları yazarken küçük harfle yazıyorsunuz. Küçük harfle başlıyorsunuz.
Superman <laughs> Spider boşluk.
Aa, boşluk yapmış mıydım ben?
Ne bileyim. Oğlum Speed ne? Speed ne lan? Spiderman. Dur.
Spiderman. Çok güzel.
Olmazsa yapacak bir şey yok. Çünkü bizim deneyim.
Hayır, o birleştiririz tekrar.
O zaman olur. Evet, bu 15 dakika falan sürsün ya.
Ha ya.
15 dakikalık video olacak.
Çünkü fazla yapamayız.
Kaç dakika oldu? Oy.
Onu
20. <laughs> Neyse. Aha. Bakalım.
demedim.
Olmadı. Olmadı. Steve oldu ki şerefsiz Steve'in ağzına. Söylemedim. Ağzına dedim. Yani ağzına fare koydum.
Yani küfür etmek de istemiyoruz.
Haydi marş dışarı. Hadi lan oradan video çekiyor.
Haydi marş.
Yürü. Hadi lan oğlum şunu dene. Başka zaman Minecraft'ta. Hadi çabuk. Ben böyle yapmıştım. Evet. Bayağı bir şey sürüyor ya.
Bak.
Ana olduk olduk lan, Spider-Man olduk. Oklu Spider-Man. İşte Spider-Man. İşte böyle skinin adı yazıyorsun. Bazen olmuyor ama yine de olsun. Ana cam nerede lan?
Ne camı?
Cam yok. Ben burada cam koymuştum.
Cam mı vardı?
Allah.
Abi dur oğlum, ben yaptım onu.
Allah senin bildiği gibi.
Neden biliyor musun? Ben çünkü bunu ilk defa oynadığımda bu aşağı düşmüştü. Ben de onu aldım böyle koydum yani.
Oğlum ya.
Nasıl?
Neyse.
Bu mu?
İnce cam. İnce camı da koy şöyle ve bilgisayarımız hazır. Ne yapıyorsun oğlum lan?
Oynuyorum.
Biraz bilgisayarla oynayalım.
Yani
Aa, ne yapıyorsun lan? Hayvan oğlu.
hayvan.
Evet. Bak işte benim bilgisayarım bu. Noç'un bilgisayarı bu. Noç.
Arkadaşlara sorununu anlat. Hani burada yazıyor.
Arkadaşlar
Burada bir tane sorun var. Biz bunu aslında sonradan yazmıştık. Çünkü bunun aynısını da yazmıştık ve altta null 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 yazısı olmuştu. Biz de onları kırdık kırdık tekrar yazdık.
evet evet yeni yazdık ve bu biraz tuhaf.
Korkutucu.
Yorumların altında yazarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın.